Berat'ın Abisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Alkış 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 alkış. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün balonla giden araba yapıyoruz.
Arkadaşlar bugün balonla giden araba yapıyoruz. Hemen pamuk malzemelerimizi yemeden tanıtalım malzemelerimizi.
Malzemelerimizi tanıtalım.
Balonu yalıyor Allah aşkına baksın.
Bir tane balon.
Bir tane balon,
Sonra iki pipet
Evet.
iki pipet,
ve iki çöp şiş, dört tane kapak, bant
Evet. Kapak delinmiş.
kapak delinmiş kapak, bant ve uzun bir
ve uzun bir pipet.
Bir de makas.
pipet. Bir de altıyla şurası delinmiş bir tane pet şişe.
Ve son olarak da silikon tabancası.
Pet şişe.
Ve son olarak da silikon tabancası.
Silikon tabancası.
Şimdi nereden başlıyoruz? Bak pamuk pipetin peşinde Berat.
İlk başta
Öbür pipet nerede?
Öbür pipet yerde pamuk da peşinde.
Berat al onu çabuk.
<laughs> İlk başta ne yapıyoruz? Şimdi ilk başta balonumuzu pipetimize iyice saracağız.
Aç bakalım bantı.
Ama hiç hava kaçırmayacak, tamam mı?
Onu ayarlayacağız.
Berat bantı ayarlasın. Pamuk da çubuğu yesin. Pamuk sen ne yapıyorsun kızım?
Ver bakalım, ben bantlayayım.
Pamuk sen ne yapıyorsun? Valla çubuğu yiyecek bu.
sen, sen tut, ben yapayım.
Evet, iyice bantlayacaksın, hava kaçırmayacak, tamam mı Berat?
Ver bakalım, bundan sonra hava kaçırmaması için ben bantlayayım.
Evet. Abisi bantladın mı? Şimdi ver Berat bitirsin işi.
Bantlıyorum.
Berat evet, makas al şeyden.
Evet, kesme işi Berat'ta.
Evet, kesme işi Berat'ta.
Kes bakalım.
Hava kaçırmaz değil mi?
Kaçırmaz herhalde.
Tamam. Şimdi onu deldiğimiz yerlerden geçirelim. Ondan sonra silikon tabancasıyla da silikonlayalım.
Geçirelim. O iş Berat'ta.
O iş Berat'ta. Berat tamam mı?
Tamam.
Şimdi iki tarafı da silikon tabancasıyla silikonla ki çıkmasın yerinden.
Tamam, silikonlayalım.
Şurayı çevir böyle. Şurayı, şu dibi silikonla. Berat yapabilirdi aslında.
Berat yapabilir mi?
Yapabilir.
Al bakalım.
Hadi bakalım Berat. Silikon tabancası tutmayı da öğrensin Berat. İlk başta oraya bolca
Diplerine.
Bir dakika.
silikon sık Berat. Aferin benim oğluma. Sık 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 dibine.
Dibine, iyice dibine.
Silikonladık mı üst tarafı?
Üst taraf silikonlandı. Şimdi alt tarafı yapalım.
Tamam, şimdi alt tarafı silikonlayalım hemen.
Hemen hızlıca yaydım.
Hızlıca. Yaydın mı? Tamam, tutar bence o. Alt tarafı da silikonlayalım. Berat yapabilir aslında.
Silikonlayalım. Berat al bakalım. Alt tarafı da silikonla.
Berat sen de alt tarafını bir güzel silikonla. Bak şöyle tut Buğra abisi.
Tutayım.
Berat da orayı silikonlasın. Hadi bakalım.
Tutuyorum silikonla. Hadi bakalım.
Evet, iyice doldur etrafını. Oldu mu?
Oldu.
Tamam, bu malzememizi hemen bu tarafa bırakıyoruz.
Orada kurusun.
Arabamızın gövdesi hazır. Şimdi şu çubukları pamuk yiyordu.
Yiyor muydu?
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bu çubukları halledelim. Nasıl yapılacağını biliyordunuz siz.
Tamam, ben geçireyim.
Berat biliyor, yapalım hemen.
Evet. Çubukları pipetten geçiriyoruz.
Evet.
Tekerlere takıyoruz Berat. Değil mi? Pamuk, pamuk bir müdahale etme.
Birini sen yap, birini ben yapayım, olur mu?
Geç bu tarafa. <laughs> Birini sen yap. Berat nasıl yaptığını da göster. Aferin sana.
İlk önce şöyle bence deleyim.
Evet, del öyle. Hazırladık mı?
Hazırladık.
Pipetimizden çubuğu geçirdik.
Şimdi silikonlayacağız.
Şu kapakları delmiştik ya. Oraya geçirdik.
Evet.
Şimdi şu kapakların, şey, çubukların çıktığı yere ne yapacağız?
Silikon süreceğiz.
Silikon süreceğiz. Sür bakayım Buğra abi.
Sürelim şuraya.
Evet, oraya bir damla silikon.
Yeter mi bu kadar?
Yeter, diğer tarafa da.
Öbür tarafa geçelim.
Hemen öbür tarafa.
Bu tarafa da.
Tamam. Berat da kendi lastiğini yapsın o zaman.
Al bakalım Berat.
<laughs> Berat kendi tekerini yap sen de. Fazla çıkartmayalım buradan. Düz olsun lastikler.
Yalnız yetişmiyor abi yaptım.
Berat yetişmiyor. Yardımcı ol, biraz bu tarafa kay.
Biraz bu tarafa.
Berat da kendinkini yapsın. Evet. İyice sık içine Berat. Aferin sana.
Bu kadar yeter.
Aferin. Yeter mi?
Yeter mi?
Dibine değsin ama dibine değsin.
Dibine de gelmesi lazım.
Tamam. Şimdi diğer tarafı çevir.
Diğer tarafı çevirelim.
Hemen diğer tarafa da sıkalım.
Bu tarafa da yap.
Abi havada tut, alttan sıçramasın.
Evet. Havada tut. Evet. Havada tut, sıçramasın.
Yap bakalım.
Evet. Oraya da sıkalım iyice. Aferin Berat ya. Sen öğrendin mi bu işleri? Pamuk gel sen de yardımcı ol. Dönme arkanı. Tekerler bitti mi?
Evet.
Bitti baba, bak dönüyorlar.
Peki dönüyor mu?
Dönüyor, çok güzel dönüyor.
Berat seninki dönüyor mu? Evet. Şimdi tekerleri ne yapıyoruz? Arabamıza yapıştırıyoruz.
Arabamıza yapıştırıyoruz.
Bir tane alta, bir tane üste. Şöyle balon üste gelecek.
Evet.
Alt taraflara aynı hizada düz olacak şekilde yapıştıracaksınız.
İki tane tekeri yapıştıracağız.
Az biraz oraya silikon sıkıyoruz.
Buraya sürüyorum.
Ondan sonra Berat, Berat tekeri yapıştırıyor.
Yapıştırmayı ben yapayım.
Düz bir şekilde yapıştır Berat.
Düz bir şekilde yapıştır Berat. Aferin aslan oğlum benim.
Süpersin Berat.
Tamam, dursun öyle.
Bu burada dursun. Öbürünü yapıştıralım.
O orada kurusun, hemen öbürünü yapıştıralım.
Sağlam olmazsa üstünde bantlayabiliriz.
Bantlayabiliriz, aferin, doğru söylüyorsun. Bir bant da buraya aslında yapıştırsaydık olurdu. Ama silikon daha sıkı tuttuğu için silikonla yapıyoruz.
Silikon anca yetti baba.
Al Berat.
Onu da yapıştır.
Bitti mi silikonumuz?
Anca yetti valla.
Bir şey olmaz. Aynı hizada olsun.
Bırak bakalım.
Lastikler aynı hizada olsun. Düz olsun.
Bakalım. Şöyle bakıyoruz.
Düz mü?
Evet, düz, aynı hizada.
Tamam. Şimdi ho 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 ho. <laughs> Yapalım kurusun.
Üfle.
Üfle Berat. Evet, sona doğru geldik. Arabamız bitiyor. Bu şimdi kuruduktan sonra balonu şişireceğiz.
Kuruduktan sonra sürebiliriz.
Salacağız ondan sonra. Dur sakın yapma Buğra abi. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım şişirelim Berat. Şişirebilir misin? Nefesin yeter mi Berat?
Hadi olacak.
<laughs> Olacak. Şişirdikten sonra tutuyorsun, tamam mı? Biraz daha şişir. Berat hazır mısın?
Evet.
Gel şu başa gel bence.
Bu tarafa, bu tarafa.
O başa gel, o baştan o başa doğru gitsin.
O tarafa gidecek. Yok öyle değil, öyle değil.
Hadi bakalım.
Öbür türlü.
Öyle değil Berat, öbür tarafa dön.
Havanın çıktığı yer.
Evet. Bırak bakalım. Allah.
Vallahi gidiyor. Çok güzel gidiyor.
<laughs> Bir daha bu tarafa doğru sürelim Berat.
Bir daha yapalım.
Tamam.
Al bakalım.
Tekrar yapalım.
Koy parmağını buraya hızlıca. Hadi.
Evet Berat.
Hadi.
Şimdi balonun yönü bu tarafa olsun. Ön tarafa doğru. Bu tarafa doğru.
Bu tarafa gidecek.
Telefon.
Evet. Sür bakalım.
Ben sana bırakıyorum.
Sür bakalım. Hadi bakalım.
Bırak. Çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel gidiyor.
Ya bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu e, pet şişe var ya.
Söyle bakalım.
Büyük bir, bir litrelik, bir buçuk litrelik pet şişeler var ya.
Evet.
Onlardan olsaydı bence daha güzel giderdi.
Bence de daha hızlı giderdi, daha güzel giderdi.
Yani çünkü o küçük kaldı. Balon büyük kaldı. Pet şişe küçük kaldı. Ama yine de çok güzel oldu.
O zaman sonra onu da deneriz.
Evet, sonra da onu da deneriz. Tekrar sürelim mi?
Sürelim.
Hadi şişir bakalım Berat.
Döndürüyorum.
Berat abi halıları görmedin. Halılar yok. Dönüp duruyorsun ortada. <laughs> Çok keyifli değil mi?
Evet.
Pamuk da sana bakıyor. Bak oradan. Berat abi ne yapıyor diyor.
Şişirdim baba.
Şu baştan bırak Buğra. Ama bu sefer iyice
Bu taraftan.
Bırakacağım, ben bırakacağım.
şişir.
Ben bırakacağım.
İyice.
Evet, kocaman şişir. Şişir şişir şişir.
Balon patlamasın da.
Balon patlamaz.
O zaman arkasına geçeceğim, bana doğru patlamasın.
Şişir şişir şişir. <laughs> Yeter.
Yeter mi?
Yeter bence de. Hazır mısın?
Ben
Berat bırak. Tut buradan.
Hadi Berat.
Hadi bakalım.
Bırak bakayım Berat. O tarafa doğru değil.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
<laughs> Evet, o tarafa.
Evet öyle. Bırak. Allah gidiyor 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 gidiyor.
Allah! <laughs> Çok çok güzel oldu.
<laughs> Hala gidiyor.
Ama dediğim gibi büyük pet şişe olsaymış daha güzel olurmuş.
Daha güzel giderdi.
Alkış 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 alkış.
Aç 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 aç. Berat hala dönüyor.
<laughs> Arkadaşlar Berat ile Buğra'ya kocaman bir like istiyoruz. Pamuk'a da kocaman bir öpücük istiyoruz. Pamuğumuz uyumuş uyumuş. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Okey. Bye bye. Öpeceğim.